Merhaba değerli kardeşler. Bugün e, sizlerle aslında e, kesinlikle bir Hristiyanın olmazsa olmazı hakkında konuşmak istiyorum. Yani aslında e, Hristiyanın yaşam amacı hakkında konuşmak istiyorum. E, bir düşünün, yani sizce bir Hristiyanın yaşam amacı ne olabilir? E, bir Hristiyan kesinlikle yaşam amacını kaybettiği takdirde e, ayaklarını sağlam zemine basmış gibi hissedemeyecek. E, ve e, düşünün, sizin yaşam amacınız nedir? Veya bir yaşam amacınız var mıdır bir Hristiyan olarak? E, çünkü bildiğiniz gibi aslında e, Rabbi İsa Mesih diyor ki kesinlikle siz gözünüzü dünyaya dikmeyeceksiniz. Kesinlikle siz e, dünyayı sevmeyeceksiniz. Dünyaya bağlı olmayacaksınız. Gözünüzü dünyadan çekeceksiniz ve dünyaya ait olanı da sevmeyeceksiniz. O zaman e, biz dünyayı sevmeyeceksek, dünyaya ait olanı sevmeyeceksek ama öte yandan da göksel olanı da göremeyeceksek ve göksel olanı da arzulayamayacaksak o zaman biz kesinlikle bir boşlukta hissedeceğiz kendimizi ve yaşam amacımızı yitirmiş olacağız bir Hristiyan olarak. Hristiyanın yaşam amacı değerli kardeşlerim kesinlikle müjdelemektir, müjdedir. Diğer kişi, diğerleriyle e, e, Rabbin Yaşam kitabında adı yazılmış olanlarla müjdeyi buluşturmaktır. Bu bir Hristiyanın kesinlikle temel yaşam amacı olmalıdır. Ben e, kiliseden e, birçok değerli kardeşimle konuşuyorum aslında ve e, bazı kardeşlerim bana diyor ki ben Tanrı'ya soruyorum, soruyorum, Ya Rab sen benden ne istiyorsun, sen benden ne istiyorsun? Ama kesinlikle cevap almıyorum. Ve e, kendimi boşlukta hissediyorum bu anlamda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bunu birkaç tane kardeşimden duydum. Gerçekten e, o zaman e, yani onların yüreklerinde bir acı hissettiklerini ve bir boşluk hissettiklerini fark ettim. E, ve genellikle bu kardeşlerimin e, müjdeleme hakkında eksikleri olduğunu gördüm. Ben onlara sorduğumda, kardeşim sen müjdeleme yapıyorsun, yapıyor musun? O dedi evet kesinlikle yapıyorum. Ama kime yapıyorsun? İşte yakın arkadaşlarıma yapıyorum, aileme yapıyorum. Ben e, kardeşlerim için bir ayet okumak istiyorum. Matta on üçüncü bölüm elli beşinci ve elli yedinci ayetlerde diyor. E, İsa Mesih için ne diyorlar bakın. E, İsa yani Yakın çevresine müjdeleme yaptığında ne diyor? Marangozun oğlu değil mi bu? Annesinin adı Meryem değil mi? Yakup, Yusuf, Simon ve Yahuda'nın onun kardeşleri değil mi? Kız kardeşlerin hepsi aramızda yaşamıyor mu? O halde bütün bu yaptıkları nereden geliyor? Ve gücenip onu reddettiler. Ama İsa onlara şöyle dedi. Bir peygamber kendi memleketinden ve evinden başka yerde hor görülmez. Evet değerli kardeşlerim, demek ki e, göklerin egemenliği sadece bizim yakın çevremize zaten gelmedi. Göklerin egemenliği uluslara geldi. Ve biz biliyoruz aslında e, İsa sadece bizim yakın çevremizden bahsetmedi. E, ulusları müjdelememiz gerektiğini bize bildirirken. E, o zaman o yeterli olmayacaktır. Onlar içerisinde, yakın çevreniz içerisinde muhakkak Rabbin egemenliğini kabul edenler çıkacaktır. Ama sizin için yeterli olmayacaktır. Kimisi de reddedecektir ve sizin yüreğinizde ciddi bir boşluk başlayacaktır. Ama Rabbi İsa Mesih Matta yirmi sekiz, on sekizinci ve on dokuzuncu ayetlere baktığımızda ne söyledi? Dedi ki, İsa yanlarına gelip kendilerine şunu söyledi. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bakın şunu söylüyor. Bu nedenle gidin ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Bu ne demektir? Yakın çevrenizi demiyor. Kimi görürseniz onu da demiyor ve gidin diyor. Birazdan okuyacağımız ayetlerde müjde, müjdenin ayaklarımıza, müjdeyi ayaklarımıza giymemiz gerektiğinden bahsediyor. Yani ayaklarımız, dikkat edin. Burada da Mesih İsa diyor gidin. Yani ayaklarınızı kullanın da gidin. Müjdeyi uluslarla paylaşın diyor. Haleluya. Ve ne diyor? Ee, onları baba, oğul ve kutsal ruhun adıyla vaftiz edin. Kimi kardeşlerim de böyle söyle, söyle, bu ayet duyduklarında veya e, evet gidip diğer kişilerle müjdeyi paylaşman gerekiyor e, dendiğinde kimi kardeşlerim de şunu söyleyebilirler. O zaman diyebilirler ki e, ya benim müjdeleme armağanım yok. Kilise içerisinde bazı kardeşlerim kesinlikle bu konuda Rab'den ciddi bir bereket almışlar. Rab onları bereketlesin. Ama maalesef benim böyle bir armağanım yok diyebilirler. İşte bunu söyleyen, bunu söyleyen kardeşlerim için aslında e, kesinlikle e, Rabbi İsa Mesih bunu söylüyor. Gidin uluslara müjdeyi paylaşın. Gidin onlara iletin. Ve dikkat edin, oradakilerden bazılarına bunu söylemedi. Orada bulunan herkese bunu söyledi. Kendilerine şunları söyledi diyor ayet. O zaman kesinlikle sadece bazılarına, sadece müjde armağanı olanlara e, bu Bu buyruğu vermiyor Rabbimiz. Bu bir buyruktur ve bütün kiliseye bu buyruğu veriyor. Dolayısıyla e, ayaklarımız e, eğer e, boşluğa bassın istemiyorsak, e, kendimizi güçlü hissetmek istiyorsak kesinlikle ve kesinlikle müjdelemeliyiz. Müjdelemeliyiz kardeşler. Ayaklarımızın boşluğa basmasını istemiyorsak bu çok değerli bir şeydir. Çünkü bakın dikkat edin, Efesler altı, on dört, on beşte ne diyor? Böylece belinizi gerçekle kuşatmış, göğsünüze doğruluk zırhını takmış ve ayaklarınıza esenlik müjdesini yayma hazırlığını giymiş olarak yerinizde durun. Dikkat edin. Ne diyor? Ayaklarınıza esenlik müjdesini giymiş olarak yerinizde durun. Peki neden Ee, Rabbimiz burada söylüyor ayaklarınıza giymiş olarak? Rabbimiz demiyor ki başınıza giyin. Rabbimiz, de, Rabbimiz demiyor ki göğsünüze giyin. Rabbimiz diyor ki ayaklarınıza giyin. Çünkü demek istiyor ki Tanrı sizi nereye götürecekse o ayaklar sizi yönetecek. Tanrı sizi nereye götürecekse o ayaklar oraya gitsin ve müjdeyi yaymaya hazır olsun. Haleluya. Eğer ayaklarınızın sağlam zemine basmasını istiyorsanız Tanrı'nın isteğini bu anlamda yapmalısınız değerli kardeşim. Ve Tanrı kesinlikle müjdelemenizi istiyor. Bu bir Tanrı isteğidir. İçinizdeki kutsal ruha e, kesinlikle karşı çıkmayın. Onun bu anlamda isteklerini yerine getirin. Ona su verin. Çünkü o müjdeye susamışsa onun bu ihtiyacını vermeniz lazım. Eğer vermezseniz kesinlikle susamış, bitkin ve yorgun hissedecektir kendini. Ruh ne yapacaktır? Kesinlikle e, içinizde gücenecektir ve e, içiniz sıkılacaktır değerli kardeşim. Eğer ruhun ürünü, ürünü sizde yok ise, ruhun ürün, ruh ürün vermiyorsa, neden bir e, neden bir e, bitki ürün vermez? Neden meyve vermez? Çünkü ona gereksinimini vermezsen o vermeyecek. Ona su vermeyeceksen ruh ürün vermeyecek ya da bir bitki ürün vermeyecek. Tıpkı bunun gibi de ruh ürün vermesi için susuzluğunu gidermen lazım. Ruhun susuzluğu ise müjdeyi paylaşmandır değerli kardeşim. Çünkü dikkat et, Elçiler İşleri dördüncü bölüm yirminci ayette ne söylüyor? Diyor ki biz gördüklerimizi ve işittiklerimizi anlatmadan edemeyiz. Haleluya. Evet, Petrus kendisini yargılayan Yahudilere aynen böyle söylüyor orada. Diyor ki biz gördüklerimizi ve işittiklerimizi anlatmadan edemeyiz.
Ona, onu susturmak istediler. Ona dediler ki sen kesinlikle e, İsa Mesih'le ilgili bildiklerini anlatma. Burası çok değerlidir. O dedi ki hayır. Yapamam. Yapamam. Bu benim elimde değil. Çünkü bu iç, Rabbimiz, Rabbimiz İsa Mesih'in içime koyduğu ruhun elindedir. Ama dikkat et. Ruh onda yokken o yine görmüştü. O yine işitmişti. Ama Petrus üç defa Rab İsa Mesih'i inkar etti. Ama ne zaman ruh ona geldi, ruh susadı, ruh acıktı ve ruh ürün verdi. Petrus, ruh ne yaptı? Ürün verdi. Neye susamıştı? Müjdeye susamıştı. Petrus ağzını açar açmaz ruh ürün verdi. Haleluya. Ve dedi ki kesinlikle artık yapamayız çünkü ruh bizimledir. Harika bir şey. Harika bir şey bu kardeşler. Çok değerli bir hizmet. Ama ben duyar gibiyim. Bazı kardeşlerim de şimdi diyecek ki ya biz müjdeyi paylaşıyoruz ee, ama yani neden böyle oluyor bilmiyoruz ama sanki bir duvarla konuşuyoruz. İnsanlara İsa'yı anlatıyoruz ama sanki bir duvarla konuşuyoruz. Ee, insanlar bizi dinlemiyorlar ya da dinlese de anlamıyorlar ya da anlasa da kabul etmiyorlar. E biz ne yapabiliriz? Biz artık bıktık. Bir yere gidiyoruz, yıllarca kalıyoruz ama orada müjdeyi paylaşıyoruz ama hiç kimse inanmıyor. Biz neden oraya gittik o zaman? Onu da fark etmiyoruz. Biz devam ediyoruz ama yılıyoruz. Müjdeyi paylaşıyoruz ama bıkıyoruz. Tükeniyoruz. Yine yaşam amacımızı kaybediyoruz. Ne yapalım? Yıllar geçiyor, hiç kimse İsa'ya iman etmiyor. O zaman biz ne yapabiliriz? Bu bizim elimizde olan bir şey değildir diyorlar. Değerli kardeşim, kesinlikle bununla ilgili de yine Rabbimizin bize söylemek istediği bir şey var. Bu söz nerededir? İkinci Korintliler dördüncü bölüm birinci ayette diyor ki bu hizmeti Tanrı'nın merhametiyle üstlendiğiniz için cesaretinizi yitirmeyin. Haleluya. Neden? Çünkü biz merhamet aracılığıyla bu hizmeti aldık. Cesaretimizi yitirmemeliyiz. Her zaman müjdelemeye hazır olmalıyız. Umudumuzu yitirmemeliyiz. Nasıl Tanrı bize merhamet ettiyse, nasıl biz daha öncesinde müjdeye doğunun batıya uzak olduğu kadar belki uzaktıysak, bilmiyorum, her birinizin tanıklığı farklı olabilir. Ama ben hatırlıyorum geçmişimde öyleydi benim için. Ama Rab ne yaptı? Beni kendine yaklaştırdı. Ne yaptı? Bana merhamet etti. O zaman merhameti bol olan Tanrı'yı tanıdığımıza göre cesaretimizi yitirmemeliyiz değerli kardeşlerim. Biliyorum gerçekten duvara konuşmak zordur.
İnsanlara müjdeyi paylaştığınız zaman eğer onlar size bir duvar hissi veriyorsa, tabii ki duvara konuşmak zordur, kolay değildir. Ama bir imanlı müjdeyi paylaşırken eş zamanlı olarak ne yapması gerekir değerli kardeşim? Ne yapması gerekir? Bir mücadele içerisindeyiz. Nasıl bir mücadele içerisindeyiz? Ruhsal bir mücadele içerisindeyiz. Kesinlikle bizim savaşımız insanlarla değildir. Bizim savaşımız karanlığın göksel ordularına karşıdır. O zaman biz ne yapacağız? Müjdeledik ama duvara konuşuyor gibi bir hissiyat verdiyse bize ne yapacağız? Nedendir bu? Çünkü ışığın bizim müjdelediğimiz kişilerin üzerine yansımasını engelleyen bir gölge var demek ki orada. Siz konuşuyorsunuz, insanlar sizi dinliyorlar ama duymuyorlar. Siz konuşuyorsunuz, insanlar sizi sizi görüyorlar ama gözleri kapalıdır. Siz konuşuyorsunuz, insanlar sizi orada hissediyorlar. Hissetmeleri gerekiyor ama yürekleri sizi hissetmiyor, kelamı hissetmiyor. O zaman orada bir engel var demek ki. Nedir bu engel? Bu engelde de bu engel de aslında değerli kardeşim, e, ikinci Korintliler dördüncü bölüm yine üçüncü ve dördüncü ayette söylüyor. Diyor ki yaydığımız müjde örtülüyse de mahvolanlar için örtülüdür. Tanrı'nın görünümü olan Mesih'in yüceliğiyle ilgili müjdenin ışığı imansızların üzerine doğmasın diye bu çağın ilahı onların zihinlerini kör etmiştir. Ne demek? Bu çağın ilahı onların zihinlerini kör etmiştir. Onların üzerine ışık doğmasın diye. Peki ışıktan bahsettiği nedir? Diyor bu. Şimdi siz dua ettiğiniz zaman kesinlikle bu çağın ilahı dediği o iblis kesinlikle bunu başaramayacak. Buna iman edin. İman edin, iman edin. Biliyoruz herkes kurtulmayacak. Bunu biliyoruz. Ama yine de siz iman olun. Ne diyor? Dünyanı, dünyayı aydınlatacak gerçek ışık vardı. Bakın bütün dünyayı aydınlatacak gerçek ışık vardı. O ışık kimdedir? Mesih İsa'dadır. O zaman dünyayı aydınlatan gerçek ışık Mesih İsa'daysa İblis engel olamaz. Haleluya. İblis engel olamaz. Siz bu imanla yaklaşın konuya ve onun için dua edin müjdelediğiniz kişi için. Öyle ki bu engel ortadan kalksın. Öyle ki bu duvar yıkılsın. Siz duvar duvarı yıkın. Kim gibi? Eriha'nın surlarını yıkan Yeşu önderliğindeki İsrail ordusu gibi o duvarları yıkın. Duayla yıkın. Haleluya. Öyle ki duvara konuşu, konuşuyormuş hissiyatı ortadan kalksın değerli kardeşim. Öyle ki artık duvar ortada kalmasın ve konuştuklarınızı işitsinler. Gördüklerine inansınlar ve hissettikleri yüreklerinde onların yüreklerini değiştirsin.
Taştan olanı kaldırsın ve yerine etten olanı koysun diye dua edelim kardeşler gerçekten. Ve bir de diyorsunuz ki muhakkak tamam değerli kardeşim, ben müjdeleyeyim, dua edeyim, Rabbimiz o duvarı kaldırsın. Bu da mümkündür. O Rabbin elindedir. Muhakkak haklısın diyorsunuz. Ama ben onu yapıyorum. Bu sefer elimi yılanın direğini soktuğum için bu sefer yılan bana saldırıyor. Beni kovmaya çalışıyor. Beni ürkütmeye çalışıyor. Beni kovalamaya çalışıyor. Beni ezmeye çalışıyor. Değerli kardeşim, yılanın başını ezmiş olan Rabbimiz İsa Mesih senin yanındadır. Haleluya. Her yönden sıkıştırılmış olabilirsin. Her yönden sıkıştırılmış olabilirsin değerli kardeşim. Ama kaybetmedin. Kaybetmedin. Senin Rabbin zaferlidir. Senin Rabbin bu dünyayı yendi. Haleluya. Ezilmiş değiliz diyor. İkinci Korintliler dört, üçüncü bölüm yine. Harika bir e, gerçekten bölümdür. sekizinci bölüm onuncu ayetlerde diyor bununla ilgili. Her yönden sıkıştırılmışız ama ezilmiş değiliz. Şaşırmışız ama çaresiz değiliz. Kovalanıyoruz ama terk edilmiş değiliz. Yere yıkılmışız ama yok olmuş değiliz. İsa'nın yaşamı bedenimizde açıkça görülsün diye İsa'nın ölümünü her an bedenimizde taşıyoruz. Haleluya. Biz Rabbimiz İsa Mesih'in acılarını yaşıyoruz. Ona ortağız. Ona ortağız. Rabbimiz İsa Mesih'in acılarını bugünlerde e, yaşayan bir değerli bir kardeşimle konuştum. O bana dedi ki ben daha ayrıcalıklıyım Ercan sizden, kusura bakma dedi. Ben daha ayrıcalıklıyım. Neden? Çünkü ben Rab İsa Mesih'le acılara ortağım şu anda. Bu yüzden ben senden daha ayrıcalıklıyım şu anda Ercan dedi. Dedim Rab seni bereketlesin. Eğer sen böyle düşünüyorsan kesinlikle zafer bizimdir. Haleluya. Ee, demek ki kardeşim e, kesinlikle zafer tacını bize giydirecek olan Mesih bizden böyle bir iman bekliyor. Bu kardeşimde olan iman gibi. Bizi cennetine alacak, zaferi bize giydirecek olan Rab İsa Mesih bu kardeşimin imanı gibi bir iman bekliyor. Ona ortak olmak, acılarına ortak olmak bir ayrıcalıktır. Kesinlikle.
Bir e, yani kesinlikle e, bir müjdeci düşün. Bir müjdeci Rabbin kesinlikle e, acılarına ortak olacaktır. Onun yaşadığını yaşayacaktır. Yani siz düşünün, e, İsa Mesih'in başını koyacağı yastık yoktu. Dedi, benim başımı koyacağım bir yastık bile yok. O zaman o da kovalandı demek. O da az önce okuduğumuz ayetlerde gördüğünüz gibi kendi halkı tarafından hor görüldü. Hatta ne oldu? O çarmıh üzerinde ölüme mahkum edildi değerli kardeşim. O zaman bizi kovabilirler. Bizi e, kesinlikle e, kovabilirler. Ama bilecek, bilsinler ki Rab her zaman zaferlidir. Haleluya. Bakın Elçilerin İşleri sekizinci bölüm on dördüncü ayeti hep beraber okuyalım. Elçilerin İşleri sekizinci bölüm on dördüncü ayet. Gerçekten çok değerli bir ayettir. Bu konuda özür diliyorum. Bence Elçilerin İşleri sekizinci bölüm birinci ayetten dördüncü ayete kadar diyor ki diyor ki İstefanos'un öldürülmesini Saul onaylamıştı. O gün Yeruşalim'deki kiliseye karşı korkunç bir baskı dönemi başladı. Elçiler hariç bütün imanlılar Yahudiye ve Samiriye'nin her yanına dağıldılar. Bazı dindar kişiler İstefanos'u gömdükten sonra onun için büyük yas tuttular. Saul ise inanlar topluluğunu kırıp geçmeye başladı. Ev ev dolaşarak kadın erkek demeden imanlıları dışarı sürüklüyor, hapse atıyordu. Bu, bunun sonucu dağılan imanlılar gittikleri her yerde Tanrı sözünü müjdeliyorlardı. Haleluya. Evet, kovulmuşsunuz, kovulmuş olabilirsiniz ama bu eğer Rabbin dileği ise, Rab buna müsaade edecekse bunun bir amacı olacaktır. Siz aynı imanla gittiğiniz her yerde, nasıl Petrus dedi, ben gördük, biz gördüklerimizi ve işittiklerimizi anlatmadan edemeyiz. Siz de böyle olacaksınız. Gittiğiniz her yerde duyduklarınızı, gördüklerinizi, işittiklerinizi anlatmadan edemeyeceksiniz. O zaman gittiğiniz her yerde müjde hızla yayılacak. Tanrı bunu kullanacak. Haleluya. O zaman e, bu e, kesinlikle bizi yıldırmış bir hareket olarak karşımıza çıkmayacak. Bu kesinlikle bizim karşımızda bir engel olmayacak. Çünkü kesinlikle Tanrı el engellenemez. Bunu, bunu hiç kimsenin gücü yetmeyecektir değerli kardeşim. Yakup dört, dördüncü bölüme bakın. Yakup dördüncü bölüme bakın. Çok değerli sözler var. Ee, ben şunu söylemek istiyorum size değerli kardeşlerim.
Evet, e, kovulabilirsiniz. Evet, başka yerlere gidebilirsiniz, dağılabilirsiniz. Tamam mı? Ama bu olduğunda kesinlikle siz şöyle şöyle düşünün. Ya Rab, sen ne istiyorsun? Nereye gitmemi istiyorsun? Bana orayı göster. Nereye gitmemi istiyorsan ben oraya gideyim. Çünkü gideceğiniz yeri belirlerken kesinlikle hata yapmanızı istemiyorum Rabbi. Rabbim. Çünkü hiçbir yer bugün olduğunuz yerden daha iyi değildir. Hiçbir yer bugün olduğunuz yerden daha fazla Rabbin e, krallığının olduğu bir yer değildir. Hiçbir yerde bugün olduğunuz yerden daha fazla Rab'be saygı duyulmuyor. Bu yüzden size de bugün olduğunuz yerden daha fazla saygı duyulacak bir yeri arıyorsanız kesinlikle bu dünya üzerinde bulamayacaksınız. Diyor Rabbim, e, diyor ki benim adımdan ötürü bir kişi size e, su verirse onun o kesinlikle ödülsüz kalmayacak. Ama inanın siz o kişiyi arayarak yola çıkmamalısınız. Neyi arayarak yola çıkmalısınız? Kesinlikle Tanrı'nın sesini arayarak, Tanrı sizi nereye götürmek istiyorsa o şeyle yola çıkmalısınız. Bakın diyor Yakup dört dörtte diyor ki ey vefasızlar, dünyayla dostluğun Tanrı'yla düşmanlık olduğunu bilmiyor musunuz? Dünyayla dost olmak isteyen kendini Tanrı'ya düşman eder. Tabii ki bu ayetler ba- bağlama baktığımız zaman e, buna benzer. Aslında evet, aynı etkiyi yaratıyor değil mi? Yani biz kesinlikle o zaman bu dünyayla ilgili bir arayış içerisine girmemeliyiz. Bizim gittiğimiz yerlerde e, Tanrı'nın e, Tanrı'nın halkına saygı duyulmasını beklersek bir boşluk içerisinde yine kendimizi hissedeceğiz. Çünkü yine söylüyorum, Rabbi İsa Mesih ne dedi? Bu dünyada benim başımı koyacağım yastığım yoktur. O zaman bizim de aynı şey bizim için de geçerlidir. Bizim vatanımız nerededir? Kesinlikle göklerdedir. Orayı arzulayın. Oraya gitmeyi arzulayın. Orası kesinlikle, orayı arzulamak e, doğrudur. E, orada buradan çok daha fazlasıyla e, saygı göreceğimiz de kesindir. Ne diyor? Yücelik kazanacağız. Şimdi değerli kardeşim, e, bakın e, ne, e, ben size bir e, kardeşimin yine sosyal medyada paylaştığı bir e, Aziz'in sözünü paylaşmak istiyorum. Aziz Victor ne demiş? Bakın okuyalım. Diyor ki, ülkesini güzel bulan insan daha yolun başındadır. Her yeri kendi yurdu gibi gören insan güçlüdür. Ama bütün dünyayı yabancı bir ülke göre, gibi gören insan mükemmeldir. O zaman bütün dünyayı yabancı bir ülke gibi görmek e, bence Tanrı'nın gözünde mükemmelliği, yani e, yani Tanrı'nın gözünde hoşnuttur. Tanrı bu düşünceden hoşnuttur. Bütün dünyayı yabancı bir yer görüyorsanız o zaman kesinlikle Tanrı bu düşünceden hoşnuttur değerli kardeşim. Ama biz biliyoruz bizim vatanımız göklerdedir. Vahiy üçte ne diyor? sekizinci ayette diyor, yaptıklarını biliyorum. İşte önünde kimsenin kapayamayacağı açık bir kapı koydum. Gücünün az olduğunu biliyorum. Yine de sözüme uydun, adımı yatsımadın. Haleluya. Bakın, kovalanıyoruz dediğim gibi, kovuluyoruz, eziliyoruz. Başka yerlere gidiyoruz. Başka yerlerde de bu oluyor. Bazen e, yine ikinci Korintliler dördüncü ayette söylediği gibi cesaretimizi yitirebiliyoruz, umudumuzu yitirebiliyoruz. Kendimizi boşlukta hissedebiliyoruz. Rabbi İsa Mesih kendisi de e, bir insan olarak dünyaya geldi, değil mi? O zaman zayıflıklarımızı hakim olan, zayıflıklarımızı bilen, bizi onlarla kabul eden bir Rabbimiz var. Burada da aynı şekilde hiç değişmeden kendisi söylüyor, e, gücünün az olduğunu biliyorum. Buna rağmen diyor, senin önüne hiç kimsenin kapayamayacağı bir kapı koyuyorum. Haleluya. Neden? Çünkü bu kapının, bu kapıyı kapatmak isteyen anahtara sahip olmalıdır. Anahtar kimdedir? Rabbimiz İsa Mesih'tedir. Haleluya. Haleluya. O anahtar ondadır. O yüzden hiç kimse kapatamayacaktır bizim üzerimize o kapıyı. O kapıyı bizim bize açacak olan Rabbimiz İsa Mesih'tir. Ne diyor? Gücünün az olduğunu biliyorum. Yine de sözüme uydun, adımı yadsımadın. Haleluya. Diyor ki e, benim benim adımı e, benim adımı insanların önünde açıkça söyleyeni ben de göklerdeki babamın önünde ismini açıkça söyleyeceğim. Ondan utanmayacağım. Ama benim ismimden utananın adından ben de göklerdeki babamın önünde utanacağım. Bu yüzden değerli kardeşim, ilan edelim. İlan edelim. İnsanların önünde ilan edelim. İsa Mesih'in adını, o değerli adı, o güzel adı, o hoş ismi ilan edelim. Yadsımayalım o ismi. O ismi unutmayalım. Nereye gitsek unutmayalım. Ta ki Maranata, Rabbi İsa gel. Ta ki gelinceye kadar. O zaman ödülümüz büyük olacak. O zaman o kapıyı hiç kimse kapatamayacak. Haleluya.
Haleluya. O zaman göklerdeki e, gerçekten vatanımız bizi gerçekten kucak açmış babamız bizi bekliyor. Bize zafer tacını giydirecek. Oğul bize zafer tacını giydirecek. Haleluya. Bu yüzden değerli kardeşlerim, sizinle bunları paylaşmak istedim. Rabbimiz İsa her birinizi bereketlesin ve kutsasın. Rabbimiz aydınlık yüzünü, aydınlık yüzünü her birinizin üzerine e, yansıtsın diye dua ediyorum. Rab hepinizi bereketlesin kardeşler.